Bütün şirketlerin, vakıfların, derneklerin, yani aklınıza gelebilecek her kurumun başında bir dert var. Öyle bir dert var ki bunun için hangi önlemi alırsan al yine de bir türlü kurtulamıyorsun. Nedir bu arkadaşlar? Tabii ki dolandırıcılık, hile ve hırsızlık. Kameralarla bütün şirketi donatabilirsin. En kralından denetçileri sıralayabilirsin. Bütün iç kontrol sistemlerini yerine koyarsın ama ona rağmen hırsızlık olur, dolandırıcılık olur. Buna bağlı kayıp, kaçak inanılmaz boyutlarda olabilir. Bir iç denetçi veya bir yönetici, operasyondan, iç kontrolden sorumlu bir yöneticiden bahsediyorum. Eğer bunu en aza indirebilirse, daha bu dolandırıcılık, hırsızlık olmadan bunu önleyebilirse işte o yönetici, o iç denetçi aranılan kişi olur. Bu ne demek? Daha çok kazanırsınız ve kariyer basamaklarını çok daha hızlı tırmanabilirsiniz. Neden? Çünkü kayıp kaçağı önleyebilmek gerçekten sanat işi. Bunu herkes bilmiyor. E ne yapacağız o zaman? İşte size vereceğim tüyoları dinleyeceksiniz ve uygulayabilirseniz eğer gerçekten fark yaratacaksınız. Neden fark yaratırsınız dedim. Çünkü dolandırıcılıkların, bir şirketteki dolandırıcılıkların, hırsızlıkların yüzde kırk üçü ancak ihbarla ortaya çıkıyor. Yani ne iç denetçi ne de o bölümden, o kısımdan sorumlu yönetici bunu ortaya çıkartabiliyor. Bu çok önemli. Bakın şimdi yansıtıyorum size ekrana. Dikkat edin. Az önce söylediğim gibi yüzde kırk üçü bütün dolandırıcılıkların ihbarla geliyor. Ancak yüzde on beşini iç denetçiler çıkartıyor ve yüzde on ikisini de yönetici, o kısımdan, bölümden sorumlu olan yönetici ancak fark edebiliyor. Kısacası kendinizi bu konuda geliştirirseniz gerçekten fark yaratabileceğiniz çok önemli bir alan var. İşte bu da kanıtıydı. Peki bir şirketteki hırsızları, dolandırıcıları, suistimalcileri nasıl tespit edeceğiz? İşte burada yardımımıza süper bir rapor yetişiyor. A C F E denen bir dernek var. Association of Certified Fraud Examiners diye. Bunun Türkiye versiyonu da var. Uluslararası Suistimal İncelemecileri Derneği. Her sene bir rapor hazırlıyor bunlar. Çok güzel bir rapor. Bu arada kendilerine teşekkür ediyorum bunun için. Bu rapor nedir? Report to the Nations. Yani uluslara rapor. Suistimalle ilgili, hileyle, dolandırıcılıkla, hırsızlıkla ilgili bütün konuları araştırıyorlar dünya çapında ve bunun sonuçlarını bizimle paylaşıyorlar. Bir dolandırıcıda, hırsızda görülen, en sık görülen yedi özellik nedir? Binlerce dolandırıcılık olayını incelemişler dünya çapında ve bu dolandırıcılıkları, hırsızlıkları yapan insanların yedi özelliğini böyle belirlemiş. Aman dikkat arkadaşlar, bu yedi özellik bir dolandırıcıda bulunmayabilir de. Raporda da söylüyor zaten. Bu yedi özellik dolandırıcıların yüzde seksen beşinde çıkmış, yüzde on beşinde hiçbirisi çıkmamış. En sık karşılaşılan özellik dolandırıcılarda, suistimalcilerde yüzde kırk iki ile gelirinin üzerinde harcamak. Bir çalışan Eğer gelirin çok üzerinde harcıyorsa orada kırmızı bayrağı açacaksınız. Yani hile belirtisi olabilir. Kırmızı bayrağı açıp dikkatli olacaksınız. Böyle durumda yani gelirin çok üzerinde harcayan bir personelle karşılaştığınızda bunun altını eşeleyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten zengin bir insan mı harcıyor yoksa başka bir şey mi var? Bunu o kişiyi üzmeden, kırmadan, dökmeden mutlaka tespit ediyor olmanız lazım. Dolandırıcılarda karşılaşılan, en sık karşılaşılan ikinci özellik de finansal zorluklar. Bakın yüzde yirmi altı. Yani bir kişi borçlarını ödemekte zorlanıyorsa, eğer bir kişi devamlı olarak arkadaşlarından borç istiyorsa, yöneticilerinden borç istiyorsa, bankalardan icrası varsa aman. Üçüncü sırada gelen hangisi? Tedarikçi ve müşterilerle aşırı yakın ilişkiler. Yani bir tedarikçiyle, müşteriyle bir personeliniz çok yakın ilişki kuruyorsa ama gerektiğinden fazla samimi bir ilişki kuruyorsa orada bir çıkar çatışması olabilir arkadaşlar. Çok dikkat edeceğiz. Dördüncü sırada da kontrol takıntısı, görev dağılımına yanaşmama var. Yani nedir? Bir kişi eğer illaki benim işimi sakın başkası yapmasın, sadece ben yapacağım, sakın benim dosyalarıma dokunma, sakın benim kasama dokunma gibi şeylerle geliyorsa aa, orada kırmızı bayrağı çekeceğiz arkadaşlar. En sık karşılaşılan beşinci özellik de asabiyet, şüphecilik ve aşırı savunmacılık. Bir insan durup dururken aşırı savunmacı bir tavır takınıyorsa, asabiyet varsa orada dikkatli olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kırmızı bayrağı çekeceğiz, takibi alacağız. İşte rapordaki araştırma diyor ki dolandırıcıların, suistimalcilerin yüzde on üçünde bu her yol mübah tavrı görülmüş. Yani bir çalışan hedeflerini tutturabilmek için, performanstan çok iyi not alabilmek için, daha yüksek prim alabilmek için her şeyi deniyoruz. Kırmızı bayrağı çekiyoruz ve dikkatli oluyoruz. Hassas bir konuya geldik. Boşanma ve ailevi problemler. Her boşanan, her ailevi sorun yaşayan insan kalkıp da dolandırıcılık, hırsızlık yapacak değil. Ama dünya çapında yapılan işte bu araştırma göstermiş, dolandırıcıların, hilebazların yüzde on ikisinde boşanma ve ailevi problemler var. E o zaman ne yapıyoruz? Kırmızı bayrağı çekiyoruz ve mutlaka dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Eğer bu özellikleri göz önünde bulundurur unutmazsanız, yaptığınız işte bunlara dikkat ederseniz fark yaratırsınız. Bu özellikleri bir çalışanda görüyorsanız dediğim gibi o kişi illaki hırsızdır, dolandırıcıdır demek değil. Ama dikkatli olacağız, takipte olacağız. Bu videonun açıklama kısmına da linkini koyuyorum. Mutlaka girin inceleyin. Daha içinde neler var neler. Derya gibi bir rapor. Muhteşem. Mutlaka gidip bir sitesine inceleyin bu raporu. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur.